Evet arkadaşlar, Kaya Ticaret olarak herkese merhabalar. Sizlere bugün yüksek kalitede, yüksek performansla bir dörtlü setimi getirdim. Arkadaşlar, dörtlü setimiz 4 makine, 3 batarya, bir adet şarj cihazı. Şarj cihazımız hızlı şarj edici özelliğe sahip bir şarj cihazı ve 3 takımları sıfır kutusunda sizlere verilmektedir. Burada bir adet şarj eğitim var. 2.26 vuruş gücüne sahip, 3 fonksiyonlu, normal delik delme, darbede delik delme ve kırıcı özelliğine sahip bir cihazım. Arkadaşlar, burada gene çift şanzımanlı 20 torktan oluşuyor. 13 milim çelik mandrenden oluşan bir şarjlı vidalamam var. Profesyonel bir şarjlı vidalamam. 8C kalitesinde. Hemen burada 4 kademeli bir şarjlı spiralim var. Dilerseniz polisaj özelliğine de sahiptir. Polisajlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada çok konuşulan bir 1100 Newton. Bakın 450'sini getirdik, 800'ünü getirdik, şimdi 1100. Arkadaşlar, yoğun istek üzerine 1100 Newton'u da getirdik. Ticari araçların lastiklerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Bu ürünlerin videoları, denemeleri zaten sayfamızda da mevcut. En önemli nokta bu ürün ne kadar? Herkes bizi arıyor, bizle kavga ediyor arkadaşlar. Bizim gibi bu ürünleri satanlar bizle tartışıyor. Ama biz gene inat ne yaptık? Sizlere süper bir kampanya yaptık. 4250 TL'ye Maltepe Fındıklı Mahallesi mağazamızdan teslim alabilirsiniz. Dilerseniz 81 ile yurt dışı kargo ile kapıda kontrollü teslimatımız da mevcuttur. Ürün Assur orijinal 2 yıl servis garantilidir. Arkadaşlar, servis garantimiz fasadan fisodan değil. Biz distribütör olduğumuz için bütün yönetmeliklere, bakanlığa uygun bir şekilde 2 yıl servis garantisi sizlere uygulanıyor. Bu ürün istediğiniz takdirde gün içerisinde beklemiyorsunuz. Aynı gün kargoya veriliyor. 81 ile yurt dışı kargoyla kapıda kontrolü teslimatımızı gönderiyoruz. Siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.